Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kurbanlığımızı almaya geldik. Bir tane koyunumuz var. Burada gördüğünüz gibi satılmış bunların hepsi. Abla Sinan abinin tanıdıklarıyız, söylersin.
Tamam. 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 Geliyor canım. 5 dakika içinde geliyor.
Tamamdır abla. Sağ olasın abla.
Rica ederim. Kusura bakmayın ya. O muhtemelen Arife anladı.
Estağfurullah abla.
Çünkü hep yarın gelecekler, yarın gelecekler.
He, doğrudur. Hı hı.
Beni de öyle tembihledi, o yüzden şaşırdım.
Doğrudur abla. Yok, biz buradan bir tane büyükbaş aldık ya. Burada birkaç kere daha geldik.
Evet, evet. Evet.
Köpekler bir şey yapmaz değil mi abla?
Yok yok.
Gördüğünüz gibi burada kazlar falan da var.
Biz yardımcı olduk. Allah razı olsun. O bizimkilere yardımcı oldu. Öyle.
Hayvanların hepsi satılmış arkadaşlar.
Günler onlarla geçiyor değil mi? Gerçekten öyle.
Şimdi birazdan koyun alacağımız abi gelecek.
Bazen buralar boşalacak. Sessiz bir solacak.
Hayvanları otlatmaya götürmüş.
Tedirginlik bir ses var çünkü çiftlikte.
Onu bekliyoruz. Şimdi birazdan koyun alacağız.
Ne kadar sonra tekrar alınıyor?
Hadi size iyi izlemeler.
Ama yine kurbana yakın olur herhalde. He, o zaman kurbana yakın satılıyor. Çok ufaktan olursa biraz daha önceden alınıyor. Genelde de öyle yapmaya çalışıyoruz. Kendin baktığın zaman daha farklı oluyor. Yani direkt satın alınca bilmiyorsun nasıl bakılıyor, hangi temizlenecek şimdi. Buraya gerek yok. Ne olur?
Kepçe olacak yani temizlesin orayı. Metan gazı patlama yapılıyor ya.
Son şeyler karşıya tabii tabii.
Yok canım, yapma.
Havalandırmaları şeyleri var.
Eşşoğlu eşek, canın acıyacak işte, yapma. Kalk.
Buradan görünmüyor ama üst tarafta şeyler var böyle. Cam boşlukları var. Onlar açılıyor yazın.
Hı hı.
İnşallah gider baba oraya kadar.
Yok yok, gider, o kadar korkmuyor.
Bagajın üstündeki kapağı kaldırdık. Komple açık bagajın üstü. Camlar da açık olunca o da hava almak açısından yana bir sıkıntı olmaz. Aç oğlum şeyi. İpi de çıkart buradan. Oğlum ipi çıkart.
Tut baba.
Yani
Babam var, babam taşıyamayacaklar buraya.
niye? Şunu elinden bırak istersen.
İpini al.
Bırak istersen elini. Abi şundan bağlayabiliriz.
Görsün ateş varsa.
Sen kestin mi o şeydeki ipi?
Yaktım.
Tutayım.
Çekil istersen.
Çekil bakayım sen. Çekil.
Tamam, doğru hayvan kafadan hatırladım şimdi baba.
Ya ben çok hatırlamasam da yine kafamda kayıp <laughs> hepsini bulurum da.
Ben kafadan hatırladım abi.
Ama hangisi hangimizin de onu bilmiyorum.
Ben misal şimdi baktığım zaman hep aynı bana göre. Hepsini benzetiyorum.
Oy. Bunu koparttın oğlum.
Ama o hayvanların içinde hep olduğu için tek tek ayırıyor.
Emin.
Rahatlıkla biliyor. Bir tane eksik olsun eksik var
Yüzü koyar mı da?
Fark etmez abi.
diyor.
İpini içeri al.
Sürekli uğraşan bilir
Çenesinin altına bir şey
Yok yok,
tabii.
koyalım mı rahat nefes
gerek yok abi, yok.
Ah.
alsın diye.
Hiçbir şey olmaz. Çok tamam, çok oyalanmayın.
Şurayı açtık ki
Zaten arkadaki götüren kontrol etsin.
ha, bu camları açacağız zaten.
Şey olmasın.
Şurayı açtığımız.
Tamam.
Yattığı için mi zarar verir?
Yok yok şey sıcak.
Yok abla, çok yattığı zaman hayvan şişer kendini.
Arkadaşlar kurbanımızı aldık. Herkese iyi bayramlar şimdiden. Allah'a emanet olun.
Yok yok, hiç bas.